Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de sizlerle yaptığım aşureyi paylaşmak istiyorum. Ee, bir bardak haş, nohut, bir bardak, bir su bardağı nohut, bir su bardağı fasulye, kuru fasulye, e, üç su bardağı da buğdaydan yapacağım. E, fasulyelerimle nohutlarımı, buğdayımı akşamdan ıslığa koydum. Sabahleyin nohutumu, fasulyemi haşladım düdüklüde. E, şimdi de buğdayımı haşlıyorum. Buğday yaklaşık e, bir kırk beş elli dakika haşlanması gerekiyor. İyice yumuşasın diye. Bir tane varsa eğer sizde de portakal kabuğu rendesi yapacağım, koyacağım. Ee, böyle kuru meyvelerim var. Ben çok fazla büyük incir ve kayısı sevmiyorum. Ee, şu tarişin şöyle bir meyve karışımı var. Ondan aldım. Onu koyacağım. Onlar sonraki aşamalarda. Gene bir çiğ badem aldım. Çiğ badem koyacağım. Dolma fıstık, iki bardak şeker, bir bardak süt koyacağım. Aşama aşamasını da tekrar paylaşacağım. Şu anda buğdaylarımın pişmesini bekliyorum. Sonra nohut ve fasulyeyle birleştireceğim onları. Evet arkadaşlar, buğdayım oldu. Şimdi nohutumu katıyorum. Fasulyemi katacağım. Bir beş dakikada bunları beraber kaynatacağım. Su ilave edeceğim. Su, suyunu ilave ettiğiniz zaman sıcak su tabii ki ilave ediyoruz arkadaşlar. Ben önceden ısıtmıştım suyu. beş on dakikada böyle kaynatacağım. Arkadaşlar şimdi şekerimi de koyacağım. iki bardak, iki su bardağı da şeker koyacağım. Siz damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biraz da şekerin erimesini bekleyeceğim şimdi. Arkadaşlar bana bir e, biraz tatsız geldi. Bir yarım bardak daha koydum. Şimdi portakal kabuklarımı da ilave ediyorum. Birazcık da öyle kaynasın. Arkadaşlar portakal gerçekten başka bir lezzet veriyor. Freşletiyor. Harika. Şimdi bademlerimi döküyorum. Soyulmuş çiğ bademlerim.
Birazcık da böyle. Dolmalık fıstığımı döküyorum. Bu da tamam. Son olarak da kuru meyvelerimi ilave ediyorum. Bir su bardağı. Şimdi karıştıralım bir. Arkadaşlar, arkadaşlar aşurem tamam. Son halini göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de sizlerle yaptığım aşureyi paylaşmak istiyorum. Ee, bir bardak haş, nohut, bir bardak, bir su bardağı nohut, bir su bardağı fasulye, kuru fasulye, e, üç su bardağı da buğdaydan yapacağım. E, fasulyelerimle nohutlarımı, buğdayımı akşamdan ıslığa koydum. Sabahleyin nohutumu, fasulyemi haşladım düdüklüde. E, şimdi de buğdayımı haşlıyorum. Buğday yaklaşık e, bir kırk beş elli dakika haşlanması gerekiyor. İyice yumuşasın diye. Bir tane varsa eğer sizde de portakal kabuğu rendesi yapacağım, koyacağım. Ee, böyle kuru meyvelerim var. Ben çok fazla büyük incir ve kayısı sevmiyorum. Ee, şu Tariş'in şöyle bir meyve karışımı var. Ondan aldım. Onu koyacağım. Onlar sonraki aşamalarda. Gene bir çiğ badem aldım. Çiğ badem koyacağım. Dolma fıstık, iki bardak şeker, bir bardak süt koyacağım. Aşama aşama sizinle de tekrar paylaşacağım. Şu anda buğdaylarımın pişmesini bekliyorum. Sonra nohut ve fasulyeyle birleştireceğim onları.